Wow! Biraz gaz verin gaz. Tinder. <laughs> Dız arabası dız. Engel atmadı oğlum, yengen de hoşlandı. Çok yavaş gel. Araban kötü, kıyafetlerin de çok iyi durmuyor. Ananı bir tanısaydın. Hayırdır lan, ne bakıyorsun? Lap tuttum lop yuttum hesabı. Böyle bir hızlı bir gazçı eşofmanı. Kızlar elli kuruşlarını cebine koysunlar, beklesinler bizimkini. Selamun aleyküm. Bu diğer ikisine göre ne alaka lan bu? Bu ne lan? Tövbe estağfurullah, yerde falan geziyor bir de. Ya ben bu date'leri biliyorum ya. İnşallah dön arkanı sıra benim demez. Allah yaktım mazota değmiyor şu an ya. Dünyanın en boktan date'i. Benim en az var ya iki yüz tane böyle date geçmişim var. <laughs> Restoranda Snoop Dogg karşılıyor. <laughs> Kızlar bakmıyor oğlum, hiç kıyafetin yok falan filan diyor. Tam real hayat gibi ya. Arkadaşlar selamlar hepinize. Bugün Dating Simulator oynayacağız. İyi seyirler, oyuna geçiyoruz. Wow! Biraz gaz verin gaz. Settings. Türkçe var mı? Türkçe de var, güzel. Oyunda başka bir özellik yok gibi duruyor arkadaşlar. Güzel bir manitamız var, kızıl. Herkesin istediği. Oynaya basıyoruz. E, karakterimiz bu, erkeğiz. Erkeğiz beyler. Erkeğiz, güçlüyüz. Nasıl bir tip lan bu? Ya erkeğin yakışıklısı olmaz aslında. Bunlara çok şey yapmaya gerek yok. İsim ne yapsak isim? Bütün böyle manitaları tavlayacak bir isim. Lucifer Nicholson. Bir erkekte saça bakılacak son detay saç ya. James gibi yapacağım. Cheek position, çene pozisyonu. Abi çok detaylı bu ya. Saç olsun tamam. Bunu biraz uzaklaştıramıyor muyuz lan? Böyle. Çok kötü, kötü. Tam gavat. Bu daha son dönemlere uygun bir saç stili. En iyisi bu gibi duruyor. Bu gene bizim dızcı model takılmamız gerekiyor. Kulak şöyle biraz dik olsun. Biraz da sakal yapalım. Bu biraz fazla sakal. Ya oğlum tip çok önemli değil. Biraz çirkin olsun ama tuttuğunu koparsın, anladın mı? Dız model. Lap tuttum lop yuttum hesabı. Say. <laughs> Size koca kafalı. Tamam, biraz jawline de yapalım. Hayırdır lan, ne bakıyorsun? Tamam bu iyiydi. Hayırdır lan? Gördünüz mü onun bakışı? Çocuğun adını böyle bir semtçi bir çocuk ismi yapalım mı? Nejat falan yapalım. Ercan yapalım mı ismini? Ercan. Tamam güzel. Yolda görsem elli kuruş veririm. Ercan. Bence Keko Ercan'ın genel şey kombin tip olarak tamam. Böyle bir hızlı bir gazçı eşofmanı. Tamam, Ercan'ın daha böyle sokak yaşantısına uygun oldu şu anda. Sokak Ercan'ı tamam yani. Gayet yan kesici profil de gayet ayarında oldu. Bu iş yapar bence. Kızlar elli kuruşlarını cebine koysunlar, beklesinler bizimkini. Değil mi? Çakıyla falan gezdiriyoruz kızları yanında. Ah shit, here we go again. Bak güzel. Bıktım artık. Her günüm aynı. elli kuruş için yaşıyorum. Bugünden itibaren hayatımda değişikliklere gidiyorum. Yes.
Aa. Dün yüklediğim uygulamayı kullanayım. Tap. Tinder. <laughs> Yüzlerce kavgaya karışmış Ercan'ı hayatta Tinder'ı indirdik. Kayıt ücreti yirmi beş dolar. Oha! İyiyim. Kaydol. Yeterli param yok. Biraz para kazanmam. Ha, bıç yapacağız birazcık milleti demek ki. Yani öyle, öyle bir modelim ki yatağım bile yok ya. <laughs> Ama Tinder'a verecek yirmi beş dolar için dızcılığa başlıyoruz. Ne oluyor lan? Bu benim arabama. Ne yapıyorum lan ben bunu itip? Vur. Arabana bin. Motoru çalıştır. Oğlum bu ses ne lan? Ercan'ın ederinde bir araba oğlum işte. Ercan Şahin ile işe gidiyor. Dız arabası. Dız. Abi biz dating simülatörde gene çalışma yerine başladık. Bir şeyler çalışıyoruz gene ya. İş başına inşaatta çıkan görevleri tamamla. Görev başına on dolar al. İşe başla. E'ye basılı tutuyoruz. Görev tamamlanıyor. Basılı tut. Patronla konuş ve işi bırak. Kum atalım. Son bir kez daha yapayım, sonra Tinder'ı indirelim. Ece bırakma mı diyordun? Bırak. Tinder'ı açın. Kaydol kaydol kaydol. Eşleş. Jest'le mi eşleştik? <laughs> Ha direkt. Bak Ercan'ın vereceği cevap. Bugün buluşalım. Hemen mi? Biraz birbirimizi tanıyalım. Yüz yüze konuşalım daha iyi. Eşleştiğin kişinin yanına git. Tavladık yani. Engel atmadı oğlum. Yengen de hoşlandı. Dızcı model ya. İyiyim. Hemen sev. Basit düşününce kızların hoşuna gidiyor nasıl oluyorsa. Bence gayet gerçek hayattaki gibi oyun şu anda. Güzel. Çarpınca hasar alıyor mu dene, deneriz. Üf. Oğlum hayatta Ercan olmak varmış lan. Evet geldim. Seni biraz beklettim mi? Çok yavaş gel. Araban kötü. Kıyafetlerin de çok iyi durmuyor. Ananı bir tanısaydın. Gerçekten sorun mu senin için? Çünkü bu söyleyeceğim insanda biraz parası olması lazım. Gördüğüm kadarıyla sende hiç yok. Ananın seçeneği var mı? Boş ver bunları canım. Gel dolaşalım. Boş ver bunları canım. Ercan'ız çünkü. Gel hayatım. Has. Al şu iki yüz dolar payı da kendine yeni kıyafetler. Oğlum harbiden iki yüz dolar geldi lan. kırk dolarımız vardı, iki yüz kırk dolar oldu. <laughs> Gitti yengen. Bir daha konuşabiliriz bence. Ulan. Alacağın olsun karı. Ercan'da geri vites olmadığı için arkaya dönüp bakamıyoruz. Üzdü ya. İlk gibi lan, realde yok lan öyle parça. Ercan başka araba bulamadım mı ya? Tabii kız para verir üstüne. Ex yengeniz bizi beğenmedi. Daha güzel kıyafetler alıp güzel bir yuva kuracağım. Bob Marley satışı yapıyor o sırada. Şu anda realde o kız bunu görseydi gayet hasta olacağı bir rapçi profil yapmıştık. Neyi beğenmedi acaba? Ya Adanalı kız bize para verdi ya. Dedi ki git dedi üstüne düzgün bir şeyler al gel dedi. Moraller bozuk kanka, kız bize para verdi ya. Şu tipine bak dedi. Şimdi nereden alışveriş?
Hmm, alalım bakalım. Tamam, biraz daha şişme enek giyelim de belki öyle daha çok etkileriz. Yok lan, yedi yüz elli dolar bu. yedi yüz elli dolar da çok yani. <laughs> Çal kaç. <laughs> Şimdi bir Ercan olarak bizim bu kıyafetleri alıp hemen hop diye tüymemiz lazımdı. Ama yapamıyoruz. Abi pantolonlar falan da dünyanın parası. Biraz daha çalışacağız demek ki. Buraya böyle şu kısmı geçiyorum. Şu şişme montu satın aldım. Ercan bir upgrade attı. Şimdi Finler'a girelim. Bakalım nasıl bugünkü bugün kimi tavlayacağız? Mary yirmi altı. Direkt konuya giriyorum. Acilen sana vereceğim. Verdiğim adrese gel, seni bekliyorum. Bu bizim kaderimiz. Tamam, hemen geliyorum. Ercan olarak hiç sorgulamamamız gerekiyor. Direkt devam. Devam, hiç düşünmüyoruz bunları. Oğlum karı eve çağırdı. Vurdur arabayı. Ya Allah. Realde evlenemiyorum. Burada evlenim. Oğlum bak, bu herkese çarpıyor bu araba ha. Farkındasınız değil mi? Az önce de bunu vura vura düzeltmiştim. Siktir lan, kaybol buradan. Kızı da yapacaksın abi araba gibi. <laughs> Ya oğlum ben de evine girince bana pankek yap diyecek halim yok. Evine direkt gidiyoruz işte o yüzden ya. Bam bam bam. Ercan olarak hakkını vereceğiz. Oo, kapının önünde bekliyor bir de. Selamun aleyküm. Bu diğer ikisine göre ne alaka lan bu? Diğer iki kız cillop gibiydi. Bu niye böyle zombi gibi? Gelmeni beklemiyordum. Ne alaka lan? Geleceğimi söylemiştim.
Tezgah lan bu.
Başka şansın yok zaten. Oğlum yapacak bir şey yok, geldim. Hadi eve al. Hadi eve. Gidelim bir şeyler yiyelim. Seninle konuşmam gereken şeyler var. Restoranta git. E oğlum az önceki karıdan sonra bu ne lan? Tövbe estağfurullah, yerde falan geziyor bir de. Yok, istemiyorum seni. İstemiyorum. E abi konuşturmuyor da biz bunu şimdi... Ya ben bu date'leri biliyorum ya. Bir de direkt bindi. Vay karısı. <laughs> Minecraft mutant zombi. Creeper'ı aldık, arabaya devam ediyoruz arkadaşlar. Ulan zor bela çalıştığım parayı şimdi bu kıza mı yedireceğim ben ya? Ama şimdi Ercan olduğumuz için çok umurunda olmamamız gerekiyor tiple alakalı. Onu diyebilir, bir şey diyemiyorum. İnşallah dön arkanı sıra benim demez. Allah yaktım mazota değmiyor şu an ya. Keşke oyunda böyle pışık bıçak attım devam ettim muhabbeti olsa. Bir de restoranta götürüyoruz Allah'ın zombisini. İn lan arabadan. İn lan Creeper. Gel benimle. Dünyanın en boktan date'i. Benim en az var ya iki yüz tane böyle date geçmişim var. Ne yapacağız şimdi seninle? Restorana gir. <laughs> Restoranda Snoop Dogg karşılıyor. <laughs> Smoke weed, buna ne içirdin? Aa, bir de anime kızı var Snoop Dogg'un yanında. Ha, buraya oturmamız gerekiyor. Snoop Dogg abi bize bir şeyler ver. Her zamankinden. Garsonu çağır. Oğlum Snoop Dogg'u garson niyetine çağırıyoruz lan. <laughs> Sen sipariş et. Siparişi diğer kişi versin. Abi sen bize her zamankinden... Şimdi bizim yüz kırk dolar paramız var. Kannoli yiyelim bari ya da bakon yiyelim. Tamam, bir, bir kişilik yiyelim herhalde. Siparişi ben verseydim daha iyi olurdu. Neden? Hayırdır lan? Herkesten, herkesin farklı. Ben vejetaryenim ve sen buna dikkat etmedin. Neyse, yapacak bir şey yok. Yeniden sipariş verelim o zaman. Yok, özür dilerim aşkım. Param bu kadardı. <clears throat> Geçelim. Seks. Spor. Yoran şeyleri sevmiyorum. Oho. İlgilendiğin hobiler hakkında konuşmak isterdim ama hevesim gitti. Umurumda değil. Temiz bir insanımdır. Karşındakinin temizliğine dikkat ederim. Aynı zamanda gösterişçi bir insanım. Buluşum kıyafetin, arabasına, hatta evindeki eşyasına dikkat ederim. Sende bunların hiçbiri yok. Bak, kabasın, nazik olmaya çalış. Ben gidiyorum. Evet orospu çocuğu. Hatta şu elli... Aa, kızdan para aldık lan. Oğlum Ercan bu arada gayet yolunda. elli dolar cepledik. <laughs> Nice. Aile ise kızdan, kız zombi çıkmış. Daha eşyalara, kriterlere dikkat ederim diyor bir de. Çocuğa. Neyse, Ercan olarak görevi yere getiriyoruz. Hiç sıkıntı yok. Mobilya mağazasına gidelim, bir şeyler alalım bari. Bence Ercan gayet motivasyonuna uygun hareket ediyor. Hiçbir sıkıntı yok. Gayet paramızı alıyoruz. Kızlardan kopartıyoruz. Devam ediyoruz. İlk kızdan iki yüz, ikinci kızdan elli dolar aldık. Allah bereket versin. Bu ne lan? Mobilya al. Ama yüz doksan dolarımız var bizim. En azından şunu alalım da yatacak yere yatmayalım ya. Harcama minimumda tutuyoruz. Eve gidiyoruz. Bitti. Kendime şişme mont aldım. Yatak aldım. Yemeğimi yedim. Para da kazandım. Allah bereket versin. Restorandaki anime kızını var ya, çatır çutur de öyle bir date seçeneğimiz yok işte şu anda. İlk kıza ben vurulmuştum. O çok kötü oldu ya. Bir de böyle bir semtte bir gecekondu falan olsaydı daha iyiydi karaktere. Bu ne bildiğim ben Gabardağ'ında yaşıyorum ya. Operasyona gidiyor gibiyim şu anda. Nasıl bir evmiş şehir merkezinden uzakta. Tam ayıyım ben. Ercan'ım. Ercan. Zombiye bak amına koyayım. Vejetaryenmiş bir de. Biz burada mı yaşıyoruz? Hayvanat bahçesinde mi ne amına koyayım? Nesi gitti arabamın? Arabama bir şey olmasın ha, çizmeyin. Öyle güzelce. Baksana. Şehirden köye geldik. Köy merkezine. Mobilyayı yerleştirin. Tabi. Ananı avradını. Ben bunda mı duş alıyorum ya? Duş aldık. Evin dışında bulabilirsiniz. Ha, mobilya evin dışında mı? Ha, yatağım burada. Oğlum bu nasıl bir garibanlık? Ne yaşıyorum lan ben? Yerleştir. Tam bir garibanlık timsaliyim. Tamam. Güzel oldu bence. Uyuyalım.
Nice. Oğlum eve yatak koyduk, ev bitti komple. Sevkiyat işine git, biraz çalış, başlamak için yüz dolar lazım. doksan dolarım var benim. Bir boy abdesti alalım. Sevkiyat işine gideceğiz de. Çok değişik bir alan. Ne bu? Meyve suyu, kondom. Bundan bir tane al, lazım olur mu? Şimdilik bir tane ama. Yemek de ye. Oğlum çalmıyor işte ya. Harita nerede? Haritanın ilerisinde şu inşaat işi var ya. O inşaat işine bir gidelim, birazcık hammale yapayım. Bir. Ercan cephaneliği aldı ya. Ceketin içine koydu bir tane kondom. Artık ne olur ne olmaz. Belli olmaz devamında. Patron. Babe iş ver. Adam Yüzüklerin Efendisi çağından kalma kıyafet giyiyor lan. Hiç güvenlik müvenlik bir şey yok. Bunu da yaptık. yetmiş beş dolar oldu şu anda. O diğerki işte yüz doları bulduğun zaman girebiliyordun. üç tane daha iş yapmamız lazım böyle. Tamam, yüz beş oldu. Şuradan bir çıkalım önce. <laughs> Anime kızlarını çalıştırıyorlar oyunda. Patron, ben işi bırakırım babo. Bırak. Bu çocuğu on dolara çalıştırıyorsun. İnsan mı lan? Anime kızı çalıştırıyorsun şerefsiz. Atla gitsek daha güvenli, en azından keyifli meyifli etrafı seyrederiz. Şu para işaretine gidiyoruz galiba. Ha, ev alabiliyoruz iki yüz elliye. Bu değil ya. Şu dediği yer neresiydi acaba? Sevkiyat işi, balıkçılık, inşaat, kart oyunları, teslimat noktaları, giyim mağazası, mobilya mağazası, araba satıcısı. Arayüz çok kötü be. Tamam, kapat amına kodum haritası. Ha, M'ye basıncaymış. Pardon. Sevkiyat mı dedi? Güzel. İki kızdan date ayağına iki yüz elli dolar aldım. Geldik o zaman sevkiyat işine. Selamun aleyküm. Start by paying yüz dolar deposit ver. İşi bitirdiğinde üç yüz alacaksın. Başta inşallah dolandırılmayız. Kargo arabasına binin. Tüm kargoyu teslim edin. Aracı garaja park edin. Patronla konuş. Bu araba daha güzelmiş he. Kargocu olduk galiba. Ama bu oyunda para kazanmak çok vaktimizi alacak gibi geliyor, geliyor. Bak gene bu araba kaza yapmış. Allah'ın belası. Şu arabayı kullan artık. Bu mobilya mağazasına mı teslim yapacağız acaba? Ha aynen. F'ye basılı tutuyoruz. Oo oğlum. <laughs> Kızlar unuttuk. Kızlar bakmıyor oğlum, hiç kıyafetin yok falan filan diyor. Bizi üç yüz dolar için bir günlük mesaili iş yapıyoruz. Tam real hayat gibi ya. Bak bu kadar çalışıyorsun işte. Sırf bir tane kıza kahve ısmarlayıp caka satacaksın diye. Real hayattan ne farkı var şu anda bunun beyler? Real'deki gibi oğlum işte, yiyor, çalışıyorsun, şey yapıyorsun, bütün karılar senin parayı yiyor.
Bir dakika, her şey kontrolümde. Her şey ayarında. Oğlum biz nereye, mağaraya mı çık gidiyoruz teslimata? Haritada böyle bir yer yok diyeceğim. Varmış. E işte haritaya bakmadan gittiğimiz için yolu tekrardan geri dönüp te böyle dönmemiz gerekiyor. Oha sayın seyirciler. Yemin ederim realde bir iş bulsam daha hızlı bu parayı kazanırdım. Bak söylüyorum, iki tane G T A beş görevi net bitmişti şu saate kadar. G T A altıyı var ya, çıktığı gün saniyesinde. Çıksa bir. Zaten Rockstar'la ben konuştum. Rockstar kendisi gönderecek bana G T A altıyı. Diyor Karan Bey yayında oynarsınız. Dedim teşekkür ederim. Hadi paramızı ver oğlum. Continue. Tamam. Ha. Ha, depozitoyu vermem diyor. Tamam, quit çık. üç yüz dolar kazandım. Ben böyle üç yüz doların iyiyim ya. elli bir dakikadır biz bir tane görev yapıp iki tane bir boktan karıyla mı konuştuk bu simülatör oyununda? Oğlum çok uzun sürmüş. Hiç hani duraksamadan da yap- yaptık ya. E ne var cepte üç yüz dolar para var. Bu nasıl? <laughs> Hiçbir şey yapamadık. Dünya kadar oyun oynayayım dedik bu sürede. Bir zombiyle yemek yedim. Zombiyle. Arabalara bakacağım. Alamıyorum ama bakacağım. Beyler bize düzgün bir araba falan lazımdı da bu para kazanma işi çok zormuş ya. Tesla. Tesla bin dolar. Charger kaç para? Ya bizim bu ya ihtiyacımız. Kabrio Lambo olur. üç bin beş yüz. Hani iki bin altı yüz elli buna vereceğim arkadaşlar. Bunu almak isterdim. Oğlum arabamız yok diye karı bakmıyor işte. Araba bakmaya geldik. Şu kaç para lan? üç yüz elli dolar. Lan elli dolarım olsa bunu alırdık lan. elli dolarımız olaydı bunu alırdık. Mis gibi piyasa yapardık. En azından bir şeye benziyor. Shine'den kurtulurduk. Audi kaç lira? Audi bin yedi yüz elli. Şuradan bir yol parasını çıkartıp ne dediğimiz o diğerki arabayı alırız. Ne bu? Elinizdeki kartın diğer karttan büyük mü küçük mü? Blackjack mi bu? Oyna. elli dolar atıyorum. Hiç ben öyle çalışmayla falan uğraşamayacağım şu anda. Buradan birazcık para çıkartıp yolumu bulacağım. Ver on ikiye bir hit. Ya ananı avradını ya. yirmi iki oldu ya. Bir kartla. Lan bir kartla blackjack kaçar mı? Ver elli. Oyna. Düzgün aç ama. iki verdi. iki, on iki. Lan bir tane daha hit. Bir tane düzgün aç. Çok güzel kal. Kal burada kal. Patla kasa. Patladı patladı bizde. Abi yapma ya. <laughs> Niye hiç paramız kalmadı bizim ya? <laughs> Oldu oğlum, beş dolar para kaldı. Para bitti. <laughs> Allah belanı ver. Git buna da ananı avradını.
Para bitti oğlum. Oğlum kalmadı para. beş dolar, son beş kaldı. Başka yok. Başka yok. Allah belanı versin senin blackjack kere. Ya her el mi patlanır arkadaş? Bak buna da vereyim, buna da yirmi iki açacak orospu çocuğu karı. Kal. Al anasını al kal. Git kendini şimdi blackjack aç. Gene yendi ya. Sıfır lira. <laughs> Sıfır lira. <laughs> Paralarım. O kadar kargo dağıttık, araba alacaktık. Para kalmadı amına koyayım. E şimdi biz bu parayı tekrardan geri nasıl kazanacağız ya? Allah'ın belası karı. Bir erkek kumar niye oynasın, anladın mı? Sırf kızlara hava atacağız diye biz o kumara girdik. Bu simgeyi gördüğünüzde aşağı doğru simge aşağı doğru simgeyi seçmelisiniz. Kazanacağınız para aralığı. Eğer üç kez yanlış simgeyi seçerseniz balık kaçacaktır. Balık tutmak için space. F, G, H. Oltaya ihtiyacınız var diyor ya. Oltayı nereden buluyoruz? Oltaya para isteyecek değil mi bir de bu? <laughs> üç yüz dolar diyor bir de ya. Ya ben bu oyunu nereden buldum? İyiyim ya. Oğlum belki oltayı orada veriyorlardır. Ağaçtan maaştan yapamıyoruz biz şu an. Amına koyayım. Stres atmaya oyun oynayıp nasıl stres sahibi olabildim ben şu an ya. Alternatif bir iş modeli lazım bize şu an. İnşaata geri dönüyorum. Geldik bu tipini siktiğime. En son bunu arabayla vurmuştuk. İşe başla. <laughs> Yine başladık ya. Şövalyeyle çekiç vurma. Şimdi yirmi dolarımız var en azından. Para paradır. elli dolar. Bir elli dolarda bir şeymiş olur parası yapıyorum. doksan. Bir tane daha iş var. Enerji kalmadı ha, enerji dip. Açlık, susuzluk, her şey var. yüz on dolar. Önce uyuyacağım. Sonra bir abdest alacağım. Cenabet galiba bugün Ercan. Ondan sonra gideceğim. Enerjim enerji bitti şu anda. Oradan balıkçılığa dönelim desek balık tutma enerjimiz yok şu anda. Gidelim bir uyuyalım. Şu lanet günü bir geçelim önce. Kötü bir gündü. Kabul ediyorum. Allah'tan araba var. Bu ikinci gün işte. Şu balığı tutalım. Bir tane araba yapalım. Oradan da manitalara döneriz. Ama önce kumara giriyoruz değil mi? Bak ben kumar oynayacağım. Hadi bakalım, ben geldim. İntikam zamanı. bire on bir çek. on beş geldi gene ya. Hit. yirmi bir güzel. Kazandık.
Tezgah lan bu.
Oğlum bu nasıl kurpiyer kazanmasına odaklanmış bir şey. yirmi bir çekti ya. Ne var karşına benim James Bond mu var ya? Ben yirmi bir çekiyorum, sen nasıl yirmi bir çekiyorsun? on üç hit. on altı. Bak çeksem gelmeyecek şimdi. Çekmeyeceğim ben, stand diyeceğim. Bakayım ona ne çekecek geldiğinde. Kaybettin, gene kaybettim.
Böyle bir kumar matematiği yok lan. yirmi bir, Allah senin belanı versin ya. Zaten her türlü kazanıyor. Bu karının gözlük var herhalde. <sighs> on dolarla oynayalım. Daha yüksek. Kazandım mı? Bir dakika. Kazandım mı? E kazanmıştım. elli dolar oldu adamın. Eli daha yüksek dedim. Para kalmadı. Olta alacağız. Oynamayın bu kumarını. Kazandırmıyor bu oyun. <laughs> Ver lan şu oltayı. F, G, H. Tamam, G'ye bastım. Bir daha basacağım. Evet, balık tut. Hadi. <laughs> Niye bu kadar çok zor bu oyun ya? yirmi dokuz dolar kazandım. Bu daha iyiymiş. Peki buradan kazandığımız parayla bir daha kumara gitmemiz yok mu? Tamam, balığı da tuttuk. Oğlum bu işte para var. Hadi olta parası ver şimdi. Tam üç yüz elli iki. Ver baba en pahalısını. Geliştirilmiş olta. Hadi devam abi. Ama fiyat aralığı falan gene aynı yani. Biz inşallah bir tezgaha düşmedik. Bir şey değişmedi bu. yirmi dolar altmış dolar aralığında. Hadi lan Ercan. Hop çek. elli altı dolar. Yo, fiyat artmadı bu arada bu. Kötü oldu lan. Hayaller suya düştü. Geri iade etmek istiyorum ben şu an. Ya bu işte de bulamadık yolu ya. Her ticari girişimimde olduğu gibi bunda da sıçtık. Ben de buradan yüz elli dolarlık balık çeker diyordum ya. Beyler şimdi aldığımız üç yüz dolarlık olta götümüze kaçtı şu anda. Bir şey olmadı. Şu kumara gidelim de bir. Son kez ne oluyorsa olsun ya. Ya yok, sokarım şimdi. Bu üç yüz dolarlık aldığımız olta hiçbir işe yaramadı bizim. Orospu çocuğu kandırdın bizi. Canım beni hatırladın mı? Kaybettiğim paraları geri almaya geldim. Oltamla geldim. elli ver. Ya verme gene on iki be amına kodum. Kal. Bir elli dolar daha at. Şimdi seks zamanı. Güzel. Kal. Patla. Sakın yedi alma. Güzel. Devam. Nasıl oyunda bile para paraya çekiyor işte. Oyna. Ver. Hit diyeceğiz. Güzel. Kal. Hadi siktir git, blackjack'te yapmazsın öyle lan. üç yüz elli idi zaten alacağımız araba. on altı. Hit. Siktir git ya. Abi üç yüz on altıda almak istemiyorum ya. Lan balık tutsak daha çok para kazanırız be. Karı simülatörde oyun. Koyayım. Vurmayacağım bir daha bunu. Uçuyor böyle. Pat diye aşağı iniyor. Ver. <laughs> Oltayla geziyorum bir şey sallar gibi. Hadi bakayım bin. Dur lan. Çalıştır bakayım. Güzel. Paspaslarımız falan da tertemiz ha. Oo, Açız ama o sırada hem açım, hem enerjim bitti, hem kalbim çarpmıyor. Bütün her şey aşağıda, şu ortadaki Sünger Bob işareti ve kalp işareti ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki saattir yaklaşık olarak cebelleşiyorum. Gerçek hayattaki gibi paran yoksa ne kızlar bakıyor, ne hayatın düzgün gidiyor, ne düzgün yemek yiyorsun, ne düzgün bir evin oluyor, ne düzgün bir hayatın oluyor. Böyle gördüğünüz gibi Ercan parasını kumara verdiği gibi çulsuz bir şekilde kaldı ve kızlarla da buluşamadı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Böyle oyunum ben iyiyim ya. Nasıl bir tezgaha geldik oğlum biz ya. Böyle bir oyun mu varmış hayatımda?